Evet arkadaşlar, merhaba. Denemeler serimizdeki Spintires oyununa hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu. Bunun nedenini bilen arkadaşlar var. Bunun nedeni şöyle: bilgisayarıma çok feci, çok acımasız bir şekilde virüs bulaştı. Bu virüsü kaldırmak için reset atacaktım. Reset atmaya zamanım olmadı. Şu an hala reset atmadım. Bu yedek bilgisayarımla oynayacağım şu anda. Kasmalar olacak kesinlikle. Bunun için önceden özür diliyorum. Hemen başlayalım istiyorsanız. Hangisini açalım? Deniz kıyısını açalım mesela. Hemen başlayalım. Abi 30 FPS, 32 FPS nedir ya? Ben önceden biraz oynamıştım. Öğrenmek için. Evet. Eğer bu seriyi beğenirseniz kesinlikle, hani bu serideki denemeler serisindeki Spintires oyununu beğenirseniz kesinlikle serisi gelecek. Evet. Şöyle bir ayar kontrollere bakalım. Önce. Kontrolleri ben kendime göre ayarladım. Bence en iyisi bu. Böyle ayarlayabilirsiniz ya da oyunun kendi ayarladığı oynayış biçiminde oynayabilirsiniz. Ayarlardan her şeyi bir düşürelim. Çünkü malum kötü bilgisayar oynuyorum şu anda. Tamam, hemen başlayalım. Şimdi oyun şu. Diferansiyel kilidi var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bunu açmazsanız çamurlara takılıyorsunuz ve gidemiyorsunuz. 4x4'ü herkes biliyor. Bu E tuşuyla ayarladım ben. Diferansiyeli Q tuşuyla. Burada saat yazıyor ama gerçek saat değil, oyunun saati. Burada alınan yol hemen şöyle göstereyim. Bakın 1 metre, 2 metre, 3 metre oldu. Yakıt. Şunu da söyleyeyim. Yakıt burada yazıyor. Bu bakın şöyle. Dakikada 1 litre yiyor. Bu benzinin ne kadar kaldığını gösteriyor. Bu hasar. Arabanın 300 şeyi var. Ben daha 0 hasar. V tuşuna bastığımız zaman burada motoru durdur. Basıyorsunuz. Motoru çalıştır. Evet. Diferansiyelle 4x4 çok benzin yer. Bunu söyleyeyim önceden. R tuşuna basılı tutup buradan ileri tuşu. Şu boş. Bu ise geri tuşu. Bu otomatik yapın. Bence en iyisi. Boşluk tuşu el freni, yani kaymamanızı sağlıyor. Vinç'i bilmiyorum ama hemen başlayalım. Önce bununla gezelim. Sonra da şu kamyonla gezeriz. Şu mavi kamyonla. Evet, hadi başlayalım. Abi 20 30 FPS al, berbat ya. Neyse hemen gidelim hadi.
Bu tanıtım videosu olduğu için biraz kısa olacak. Ne kadar yapabilirsem artık. Çok da uzun yapmak istemiyorum. Hem render işlemleri uzun sürüyor. Yani size izlemeniz uzun sürüyor. Size yüklemem YouTube'a. Ondan sonra ne kadar fazla yaparsam YouTube'a o kadar yavaş yükleniyor. İnternetim ne kadar hızlı olsa da. Yavaş. Çünkü YouTube'la alakalı bir olay bu. Ya bu gerçekten çok güzel bir simülatör oyunu. Harbiden beğeneceğiniz bir oyun. Ki eğer esas bilgisayarınızda <laughs> oynuyorsanız, yani benim gibi kötü bir bilgisayarda oynamıyorsanız gerçekten bu oyun çok güzel. Yani bir de görüntüleri en son yaptığımız zaman uçuyor. Hatta çok güzel gözüküyor. Hemen şöyle en son yapıp gösterebilirim size. Şimdi FPS bakın. 20. Bakın nasıl düşecek şimdi. Etkinleştir, bunu da etkinleştir. Ekran çözünürlüğüne gerek yok. Nasıl bir şey fark etmeyecek. Yüksek yapalım. Bakın hem de nasıl kasacak bilgisayar. En yüksek. Geometrik bozulmayı etkinleştir. Etkinleştir bakalım hadi. Her şeyi yap anasını satayım 14. Hadi bakayım. Yüksekte yap. Uygula. 10 FPS. Olamaz. Olamaz. Şuna bakın. Yol berbat. Bu iş. Düşür şunu, bu ne? 5 FPS arkadaş. 1'e düşeydi daha iyiydi. Hiç oynayamazdım. Neyse düşür düşür aman. İyi bilgisayarıma geçtiğim zaman söz en yüksek kalitede oynayacağım lan. Hadi bakayım. Düşük düşük en düşük uygula. Evet uygula. Tamam hadi gidelim. Ah 30 FPS adam gibi he. Geldi. Tamam hadi gidiyoruz. 5 dakika olmuş sanırım. Aha yeni bir kamyon açıyoruz. Buradan F1 tuşuyla onu söylemedim değil mi? Navigasyona bakıyoruz. Buradan hedeflerimizin... Dur olmadı. Sus. Buradan hedeflerimizi seçiyoruz işte. Buradan keresteden odun alıp bırakıyoruz işte. Şu ilk baştaki kamyonumuz. Bu işte şimdi kullandığımız motoru çalıştıralım. Bakın şimdi bu kamyonu alacağız ve bu kamyonu coşturacağız. Hadi bakalım. Şu kenara bir park edeyim ben de. Aman. Tamam. Üçüncü kamyon. Aha işte bu ya. Motor oha ne uzun çalıştı be. Buradan V'den neleri varmış bakalım.
Mekanizm. Vinç kıskacı neymiş bu? Ne lan bu? Neyse anlamadım ama. Üçüncü vinçte. Oo, o iş. Neyse düzelttik ama. Dördüncü vinç kıskacı. Vinçleri yükselt. Destek ayaklarını ne yazıyor anlamadım. Destek ayaklarını kaldır. He, tamam. Evet. Hadi bakalım coşalım biraz. Şuradan römorku sökeyim de daha hızlı gideyim ya. Römorku sök. Tamam söktüm. Hadi bakalım coşuyoruz. Hatta şöyle yapayım. F1'den direkt garaja götüreyim bunu. Evet, kamyonu garaja çek. Buradan ne yapacağız şimdi? Vinç desteğini kaldır. Bunu da kaldır. Evet. Şimdi ne yapalım? Bence boş kalsın. En iyisi. Büyük tekerlek alalım. Ya da boş kalmasa mı? Ne yapalım? Boş kalmasın. Bunu alalım ya. Tıra benzeyelim biraz. Kader perde, branda kasa. Oha. Yuh. Bir dakika. Oha. Uzunmuş. Hadi gidelim. Yok abi bununla gidilmez. Çok yavaş oluyor. Ağır ya. Hadi bırakalım bunu da. Boş kasa biraz yardıralım. Kaldır. Önden çıkışlı egzozu tak. Çekiciyi kaldır. Hadi biraz coşalım. Acaba deneme videolarını 10 dakikalık mı yapsam yoksa 20 mi yoksa 30 mu? 30'dan fazla yapmayacağım. Çünkü bu yani oyun gibi olmuş oluyor. Neyse bu video 15 dakika yapalım. 15 dakika idealdir. Tamam. Aha içine gir. Aha. Öf, her tarafı çamur oldu. Aman yarabbim. Şu ağaca toslayalım mı? Hadi toslayalım. Allah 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 Allah. Uş. Ne oldu lan öyle ağaca? Aman yarabbim. Dur bakamadım lan. Dur. Uş, yerinden sökülmüş. Va anasını be. Ki 16 hasar aldık onun yüzünden. Neyse hadi gidelim. Gidiyorum. Dur oraya gitmeyeceğim. Hayır hayır hayır. Heh, burada. Galiba sanırsam 10 dakika olmuş.
Emin değilim çünkü saat tutmadım. iPad'in şarjından diyorum. Lan ne şarjı? iPad'in saatinden bakıyorum. Şöyle yapalım. Hop, kendimiz vites atalım. Hadi bakalım. Ya da hiç uğraşamam. Aha, geri vites. Uhu. Hadi. Şu ne? Bunu hala anlamadım ya. Bu da mı otomatik acaba? Yok, bu otomatik değil. Sadece bir de gidiyor. Boş galiba yani, boş. Sanırsam. Aha, 20 FPS. Üçüncü vitesteyiz. Arkadaşlar, Umutcan Sömer arkadaşımızla bir Minecraft serisine başlayacağız. Güzel bir seri olacak. Sadece onunla ben çekeceğim. Bunu sizle de yapabilirim. Sadece sizin isteğinizle yapabilirim. Siz bana söyleyeceksiniz, ben sizin dediklerinizi yapacağım. Evet. Ama bunun için bana ulaşmanız lazım. Facebook Besarslan, YouTube. Evet, YouTube. Sanaldaki oyuncu. Skype'i Besarslan. İki tane var. İkisini de ekleyin. İstediğinizi yazın. Her gün açığım. Heh, şimdi bir delilik yapalım. Hadi bakalım. Şu arabayı çekeceğiz buradan. Hadi. Tamam ve winch abına tak. Heh, hadi gidelim. Çek. Tamam, hadi gidelim. Ha, çekiyoruz. Vallahi çekiyoruz. Geliyor lan. Ama çok yavaş. O yüzden bırakalım. Serbest bırak. Motoru durdur. Motoru çalıştır. Birinci kamyon nerede? Tamam. Şimdi bununla gidelim oraya, hadi. Ama bunda 4x4 yok ya. Diferansiyel kilit var sadece. Beyler 12 dakika olmuş. Son 3 dakika. 3 dakikada da sadece görevi alalım. Ama görevi bırakamam.
Çünkü şöyle bir sorunumuz var. Görevi buradan alıyoruz. Ta ebesinin eline kadar götürüp burada bırakıyoruz. Bu kadar. Yani uzak. Bu kadar basit. Ya bu çok yavaş ya. Birinci viteste gidiyor arabaya bak bak. Bak. Bıraksan gitmeyecek ha. Ya zorlamasan gitme bak. Diferansiyeli kapayım. Bak birazdan duracak şimdi. Diferansiyel kapalı al. En ufak bir çamura girelim hop. Bakın. En ufak bir çamur. Heh, şuraya bir gidelim çamura. Niye çamur yok lan? Heh. Al işte. Al. Gitmiyor. Al. Ama bunu açtığımız zaman. Evet, son 2 dakika yükü alıp 3 kamyonu yan yana getirip. Arkadaşlar Unturned oyununu hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyen varsa yani lütfen oynasın. Gerçekten güzel. Minecraft'ın zombilisi. Zaten Minecraft'ta zombi var. Ama çok daha gerçekçisi. Oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani bu kadar. Şimdi bir de fotoğraf çekeriz. Hop. Tamam. 3 kamyonu yan yana getirip bir araba, pardon, 2 kamyon bir araba yan yana getirip fotoğraf çekeriz şimdi. Onu da videonun şey yaparız başlığı. Arkadaşlar bu denemelerde çekmem için ve beğenirsem seri yapmam için bana oyun önerir misiniz? Lütfen. Hepinizden bir oyun önerisi bekliyorum. Evet, 15 dakika oldu. Hemen yükü alıp bitiriyorum. Hadi lan.
Hadi lan. Yükü aynen şu şekilde alıyoruz. Bu karenin içine giriyoruz. Duruyoruz. Kendiliğinden böyle bir yer geliyor. Kısa tomruklara tıklıyoruz ve alıyoruz. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar. Şöyle kamyonumuzu gösterelim. Evet arkadaşlar. Bugün denemelerde Spintires oyununun sonuna geldik. Dediğim gibi eğer beğenirseniz bu oyunu serisini yapacağım. Beğenip beğenmediğinizi videonun altına yazarsınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum. Hadi görüşürüz.